P R ilişkisi mi yoksa gerçek aşk mı? Serenay Sarıkaya ve Mert Demir aşkının bir P R ilişkisi olduğuna dair iddiaların sorgulandığı bir ortamda menajer Ayşe Barım'a bağlı diğer oyuncular ve ilişkileri de masaya yatırılıyor. Serenay Sarıkaya ve Mert Demir'in ardından Hakan Sabancı ve Hande Erçel ikilisinin aşkları da masaya yatırılacak gibi duruyor. Üç yıldır coşkulu bir aşk yaşayan ikilinin artık evlenecekleri konuşuluyor. Sürekli yurt dışına giden ikilinin bazı magazincilere haber vererek uçaktan indikleri sırada yakalanmış numarası yapmaları ise ilgiyle izleniyor. Magazincilerin yedi yirmi dört herhangi bir havalimanının dış hatlar terminalinde bir ünlü iner mi ya da önümüzden geçer de yakalayabilir miyiz acaba şeklinde beklediklerini düşünmüyorsunuzdur herhalde. Bu yakalanmanın kasıtlı olarak yapıldığı ise ortalama bir habercilik tecrübesi olan yerel gazetecilerin bile tahmin edebileceği bir gerçekten ibarettir. Serenay Sarıkaya, Mert Demir aşkının Ayşe Barım tarafından P R amaçlı tasarlandığı iddiaları gözleri Hakan Sabancı ve Hande Erçel'e çevirmiş durumda. İkilinin aşk haberlerinin Ayşe Barım'ın P R şirketi tarafından kasıtlı olarak basına servis edilip edilmediği ise bilinmiyor. Ayrıca bu ilişkinin magazin haberlerinde soylu aile oyuncu gelini kendilerine uygun görmüyor ve istemiyor şeklindeki haberlerle köpürtülmesi de cabası. Bu şüphenin oluşmasında bir başka etken ise Ayşe Barım'ın tutuklanmasının ardından Hande Erçel'in sayfasında diğer oyuncular gibi Ayşe Barım'la olan fotoğraflarını paylaşarak tutuklanmasına tepki göstermesi. Oyuncuların Ayşe Barım'a destekleri onu çok sevdikleri için mi, yoksa haklarındaki birçok P R ve reklam sırrını bildiği için mi bilinmez. Devleti karşılarına almak istemeyen oyuncular sessiz bir şekilde sanki Ayşe Barım ölmüş de onun ardından sosyal medya paylaşımları yapıyor gibiler. Fısıltı gazetesindeki iddialara göre Ayşe Barım'a bağlı oyunculardan bazıları onun tutuklanmasıyla kendilerini boşlukta hissetmişler ve çoktan yeni menajer arayışına girmişler bile. Yine de biraz bekleyip Ayşe Barım'ın durumu hakkında net bilgi almaya çalışmaları ise cabası. Eğer oyuncular yeterli kamuoyu oluşturamazlar ve Ayşe Barım'ın bir an önce çıkmasını sağlayamazlarsa yakında birçok şeyin açığa çıkması mümkün görünüyor.